Duyuyor musun beni? Alo.
Oğlum sağa bakınca sağdan geliyor, sola bakınca soldan geliyor ses.
Gel. Ne var ne?
O nasıl oluyor?
İşte o oyunun özelliği. Ha girelim.
Evet, nereden gidiyor?
Lay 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 lay.
Lan. Alo.
Aa, Ege'nin sesi gelmiyor.
Neredesiniz?
Ege?
<laughs> Kayboldum.
Ege buradayız.
Ege.
<laughs> Kayboldum, bağırıyorum.
<laughs> Ege uzakta alo neredesiniz diye sesi azıcık geliyor.
Ananı.
Evet, gel.
Açılmıyor. Açıyorum.
Aç. Oy ananı sikeyim.
Ege nerede? Oo, seslere bak.
Geldim geldim. <laughs>
Oğlum.
O ne?
Abi geliyor.
Allah!
Allah.
Dur.
Konuşunca ses duyuluyor mu acaba canavar?
<laughs> Kapıyı kapat.
Aa bu da öldü.
Abi ölüyor.
Hayır ya.
Ölüyor. Ege neredesin?
<laughs> Ben öldüm ya. <laughs> Beni arıyor şu anda.
Kimin ölüsü?
<laughs> Aa, buldu beni.
Ne iki gün kaldı lan?
Deadline iki gün. İki kere mi ölme hakkımız kaldı acaba?
Print.
Bilmiyorum ki. Siktir et. Oyna.
Hello world. Hello world.
Burada bir şey yok mu?
Aşağı atlasam ölür müyüm?
Yok, atlanmıyor ki.
Bir dakika aşağı doğru atlanmıyor. Atladı. Atladı.
Öldüm.
Öldünüz.
<laughs> Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Atlanmıyor. Ya bu oyunu hangi kafayla yapmış olabilir? Bak şu şu tele bakar mısın amına? Böyle vizyonsuzluk olabilir. Oğlum Tuğra yok.
Buradayım.
Burada burada.
<laughs> Ha, sisten gözükmüyor ki ama. Aa, sürekli space'e basın. Gel gel buradan. Bas bas bas.
Gel Tura gel.
Kaldım burada.
Tuğra!
Ben kaldım.
Bana gel bana.
Gel yürü.
<laughs>
Gelemiyorum.
Niye?
Niye gelemiyor?
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Kaldım böyle, hareket edemiyorum. Olmuyor.
Sağ tık mı yaptın oğlum?
Ha dur dur bir dakika, tamam ben yazı yazıyormuşum, pardon.
Gerizekalı gel. Space'i kırman lazım.
Hadi. Ha tamam.
Ya ben kaldım şimdi. <laughs> Allah kahretsin.
Ananı sik, ananı sik.
Oha.
Ananı.
<laughs> Bu ne? Alperen, Alperen al al.
Alo. Efendim, efendim.
Bunu eline al. Çok güzel şeyler oluyor.
<laughs> Alper'e saldırıyor.
Ya senin ben var ya.
Oğlum.
Oo.
Ya.
Burası nereye?
Ha, ben şu şalteri bir daha açayım ya, bir dakika.
Lan kaç kaç kaç.
Aa!
Tuğra. Ne yapıyorsun sen şimdi? Burada burada benim takip edin.
Tamam aşağı atlayalım Alperen. Lan dinozor yiyor. Kaç kaç kaç. <laughs> Tuğra. Neredesiniz?
Ya.
<laughs> Çamura batmışlar. <laughs> Oh.
Ananı!
Aa! Yardım edin.
Ege öldü mü? Ege'nin lambası düşmüş oğlum, Ege ölmüş.
<laughs> Ananı sikeyim. Aa kapı var. Tuğra.
Örümcek kapat.
Tuğra bak ne yap biliyor musun? Örümceğe git kışkırt sonra buraya kaç. Biz o sırada koşalım.
<laughs>
Örümcek nerede lan? Şu mu örümcek?
Burada burada bak.
Tuğra.
Ananı s**.
Örümcek bir yerlere gidiyor. Aa Tuğra ölmüş. <laughs> Sallanıyor. Abi bu oyun ırkçı ya.
Alperen gitmiş bak. Yok A F K.
Alperen bir şey bir şey düşünüyor.
Ne yapıyoruz şimdi?
Gel gel kim geldi?
Alperen.